Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi çokça sorduğunuz sorulardan birine cevap veriyorum. Ee, makasımı da alayım, öyle cevabımı vereyim. Hep bir şeyler eksik yapıyoruz nedense. Nerede? Neyse, buradaymış. Arkadaşlar şimdi makasımızı da aldık, çakmağımızı da aldık. Bunlar bize lazım. Şimdi çokça sorduğunuz sorulardan biri e, imamenin deliklerinden ipi nasıl geçireceğiz? Bununla ilgili videolarım var arkadaşlar, bir iki tane. Ama e, bugün farklı bir teknik göstereceğim. Çünkü sizin evde e, bazı şartlardan mahrum olacağınızı düşünerek e, bunu yapıyorum. E, şimdi çünkü bizim istediğimiz mesela çelik tel ya da e, elektrik teli gibi şeylerle anlatmıştık. Onlar olmamayabilir elinizde. Bu defa daha farklı bir yöntemle anlatacağım. Belki bu işinize yarayacak arkadaş. Çünkü e, iplerin daha incesini bulabilirsiniz belki. Daha kalın ip, daha ince ip. Şimdi şöyle bir bakalım. Bunu ben bağlamıştım. Buralarda düğüm yok. Bunu rahatlıkla kesebilirim arkadaşlar. Hatta e, size tavsiye olsun diye kesmişken şöyle püf noktalarına dikkat ederek keselim arkadaşlar. Şimdi şurayı bir tanesini önce keselim. Düğüm varsa belli olur. Düğüm yok. Tamam. Ondan sonra şunu da kesebiliriz. Kestik. Tamamdır olay. Şimdi bunlar kaçmaz inşallah. Ben zaten dizecektim. Bana göre biraz sıkı olmuş. Ben dizecektim bu tespihimi. Şimdi onu da size göstermemize vesile oldu. Şimdi arkadaşlar şu deliklerden bu ip çok rahat geçiyor. Bu ip çok rahat geçiyor. Varsayalım siz geçiremediniz arkadaşlar. Ee, imamenin deliğine bakıp ipin kalınlığına bakıp geçebileceğine kanaat ettiyseniz o ip oradan muhtemelen geçecektir. Ama siz bunu yapamıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden mesela biz çelik tel kullandık. Dediğim gibi elektrik teli kullandık. O ince ince teller var ya, ne diyorlar sonra artık. Onlarla geçirdik arkadaşlar. Şimdi bu da farklı bir yöntem. Diyelim ki onların ikisi de elinizde yok. Daha ince bir ip bulacaksınız arkadaşlar. Bakın şu ipin yarısı kadar neredeyse. Çok daha ince bir ip. Buradan daha rahat geçeceğini düşünüyoruz. Bunun şimdi kaynak yöntemini ben size göstereyim. Böyle bir şeyle karşılaştığınızda bu ip buradan geçer ama ben geçiremiyorum ipin kalınlığından dolayı derseniz, hatta bir dakika, bir dakika, bir dakika şu siyah ipe dizelim arkadaşlar. Evet, şu siyah ipe dizelim tespihimizi. Tabi bozduk. Bozduk, kendimize iş çıkardık. Hadi bakalım.
Evet. Kendimize iş çıkardık arkadaşlar. Dur bakalım. Bir, iki. Dur ben bir tarafı bir alayım. Bakın onu yapmadan önce mesela şu bir tanenin ucunu kaynatacaksınız böyle. Sivrilteceksiniz güzelce. Bakın bu kaynattığınız yer elinize gelmeyecek. Bakın ince olacak. Kalın olursa ipi daha çok kalınlaştırdığınız anlamına gelir. Bu defa işinizi daha da zorlaştırabilirsiniz. Bu iki ucun da böyle düzgün bir şekilde kaynamış olması lazım ki e, şu uçlar kaynattığımızda birbirine kalın olmasın. Bu çok önemli bir detay arkadaşlar. Kalın olmayacak. Bakın şurası şu anda buradan daha ince. Bu kalın, burası ince. Şimdi bunu ben bir çekeyim. İpimizi de düşürmeden. O çektik, oldu bitti. Siyah geldi. Şimdi ipimiz siyah oldu. Şu dökülen taşları da kafamıza göre bir dizelim. Bunu da kesim ucunu. Bize bu uzunluk yeter arkadaşlar. Bu uzunluk yeter. Evet, fazla bile. Bakın bu benim fazla parçalardan yaptığım maskot. Şunun ucu yapılmış. Şunu geçireyim. Bayağı malzemeler de renk almış arkadaşlar. Bakın. İçini görüyor musunuz? Bayağı renk almış. İç tarafı bile daha farklı renktir. Şimdi şunu şununla karşılaştırayım. Bakalım. Hayır, kırmızıya geliyor bu. Bununla sarıyı karşılaştırayım. Dur bakayım. Sarıyı atacağım ben bunun karşısına. Şey varmış. Bunların ikisini bakın bunun ucunu yapmadığımız için kalın değil ama yapmadığımız için geçmiyor. Şöyle yapacağız ucunu. Bizim elimiz alıştığı için hemen yapıyoruz arkadaşlar. Sanmayın öyle hemen geçiyor. Evet. Bunu da aldık. Şimdi bunu da alacağız. Şimdi normalde ben bunu e, imameden geçirirken arkadaşlar, doğru oldu mu? Oldu. Ben bunu imameden normalde geçirirken e, bu haliyle bile geçirebilirim. Çok rahat gösteririm size. Yeter ki e, imame deliği kurtarsın. Delik de biraz geniş arkadaşlar. Bakın bu haliyle bile yavaş yavaş yaptığınızda geçiyor. İçeride çapak varsa ayvayı yediniz tabi. Hadi bakın. Bakın geçti. Bunu da yavaş yavaş denersek geçme ihtimali var. Böyle durumlarda bakın birçok e, tekniği bir arada göstermiş oldum. Böyle durumlarda bunu iterken diğer ipi de bakın şuradan şuradan böyle çekeceksiniz. Bakın. Öyle bir şey olduğunda yapmaya çalışın. Evet, çıkacak mı bakalım.
Evet. Bakın ne kadar gitmiş. Tam çıkmak üzere. <laughs> Durun, bunu anlatmayacaktım ama bu sırası geldi, anlatıyorum arkadaşlar. Bakın ben çekiyorum bunu bir taraftan. Şu iki parmağımla çekiyorum. Şununla tutuyorum, şununla çekiyorum. O iple aynı yuvada olduğu için onu çekiyor arkadaşlar. Bu evdeki imkanlara göre anlatıyoruz. Belki işte şartlarınız uymamayabilir. Bakın oldu. Şimdi diyelim ki şimdi bunu çıkartacağım. Bu ipi de geçiremediniz. Ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Daha ince bir ip bulun. Onun ucunu yapın. Güzelce. Çapak kalıyorsa, böyle kabartı kalıyorsa alın. Öbür ucunu da yapın. İncecik yapın. Şimdi ince uçlardan birini bunun inceltilmiş diğer ucuna, muhakkak ucunu inceltin arkadaşlar. Kaynak yapalım. Gördünüz mü? Kaynak yaptık. Sarıdan siyaha geçiş yaptık. Tuttu. Şimdi o kalını geçirmekte zorluk çektiğimiz için diyelim şu inceyi çok rahat geçireceğimizi zaten varsayabilirsiniz. Şimdi burada da püf nokta var arkadaşlar. Bunu tamamen çekip çıkartabilirsiniz. Bakın çıktı. Ama bunu tavsiye etmiyorum. Neyi tavsiye ediyorum? Şöyle bırakın. Bunu da neden yaptığımı aşağı yukarı anladınız. Bunu böyle bırakın arkadaşlar. Çünkü öbür ipi de geçirdikten sonra e, orada bir teknik daha var. Onu da göstereceğim. Öyle geçirelim. Şimdi şunu da geçireceğiz diyelim. Biraz karmaşık oldu. Burası önemli değil. Bunun ucunu yapmıştık zaten ama şöyle biraz daha düzeltebiliriz. Evet, daha düzgün. Evet, en azından inceldi. Bu buradan da bir parça alalım. Buna uç yapayım. Evet. Buna da uç yaptık arkadaşlar. Şimdi bu ucu burayla kaynatayım. Herhangi bir ucunu kaynatabilirsiniz. Bunu, bunu kaynatayım. Şurayı biraz kalın gördüğüm için öyle yaptım. Bakın kaynattık. Doğru mu? Doğru. Şimdi bu kaynağımızda bu ip içindeyken şöyle tutalım. Belki çekme ihtiyacı duyarız. Şöyle şu, bakın şuradan tutuyorum. Şöyle çekebilmek için, şununla çekebilmek için. Şunlarla da imameyi tutuyorum. Şimdi deneyeceğiz. Ucunu hatta çapak mapak olur hesabını azıcık keselim. Bunlar hep püf noktalar arkadaşlar. İpimizi de tuttuk. Bakalım rahat geçecek mi? Normalde rahat geçer diye düşünüyorum. İtmeye bile, ipi çekmeye bile gerek kalmadı. O kadar inceldi çünkü. Bakın şimdi buradaki püf noktayı da size göstermek istiyorum arkadaşlar.
Şimdi bu ikisi imamenin içinden geçeceğinden dolayı, iki ip imamenin içinden geçeceğinden dolayı e, burayı da içindeki e, durumu da kalınlaştırmamak adına biri ince biri kalın şeklinde çekeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle yapabiliriz. Gördünüz mü? Kalın yerler, ince yerler. Bir imame boyunu kurtaracak şekilde boşluk bırakalım arkadaşlar. Bu daha rahat geçsin, sonra bu da daha rahat gelsin. Deneyelim. Bakın. Biri uzun, biri kısa bırakıyorum. Bırakmamın sebebi imamenin içinde tokluk yapmasın, sıkıştırmasın diye. Bakın şimdi yavaş yavaş beraber çekebiliriz. Sorun yok. Bakın böyle geçti. Durum bu kadar basit arkadaşlar. Evde e, olumsuz şartlarla karşılaştığınızda bir de bu yöntemi deneyin derim arkadaşlar. Evet, bir de bu yöntemi deneyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.